Hidayet, İslam dininin en temel kavramlarından biri olup insanın doğru yolu bulması, o yolda kalması ve bu yolda ilerleyerek Allah'ın rızasına ulaşması anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de hidayet, Allah'ın insanları doğru yola iletmesi, peygamberlerin rehberliğiyle iyiliği emredip kötülüğü men etme ve sonunda cennete ulaşmayı ifade eder. Hadislerde ise hidayetin yalnızca Allah'tan gelen bir lütuf olduğu, Kur'an ve sünnetin bu konuda insana rehberlik ettiği vurgulanır. Hidayetle yakından ilişkili olan ihsan kavramı, yapılan her işte güzelliği ve iyiliği esas almak anlamına gelir. İhsan, Allah'a karşı ibadetlerde samimiyetle onun rızasını gözetmek, insanlara karşı sevgi, saygı ve yardımseverlikle yaklaşmak, kişinin kendisine karşı da ruh ve beden sağlığını koruyarak dengeli bir yaşam sürdürmesini kapsar. İhlas, imanın ve ibadetin özü olan samimiyet ve içtenliktir. Tüm ibadetlerin yalnızca Allah rızası için yapılması gerekir. Çünkü gösteriş amacıyla yapılan ibadetlerin bir değeri yoktur. Takva ise Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle hareket ederek onun emirlerine uyma ve yasaklarından sakınma halidir. Takva sahibi kimseler, sözlerinde durur, adaletli davranır, sabırlı olur, namazlarını kılar, zekat verir ve verdikleri sözlere sadık kalırlar. Bu özellikler onları sırat-ı müstakime, yani Kur'an'ın belirlediği dosdoğru yola yönlendirir. Sırat-ı müstakim, aşırılıklardan uzak, dengeli, tevhid inancına dayanan, yalnızca Allah'ın rızasına uygun olan yoldur. Bu yola ulaşmanın yolları arasında Allah'a iman etmek, ona kullukta bulunmak, Kur'an'ın emirlerini yerine getirmek, Hazreti Peygamber'in sünnetine uymak ve yanlışlıklardan uzak durmak yer alır. İslam'ın en önemli kavramlarından biri olan cihat ise iyiliğin yerleşmesi ve kötülüğün ortadan kalkması için maddi ve manevi tüm imkanlarla mücadele etmeyi ifade eder. Cihat, nefsle mücadele, söz ve fikirle yapılan anlatım çabası ve gerektiğinde adalet uğruna verilen maddi mücadele olarak üç şekilde açıklanır. Salih amel kavramı da imanla birlikte anılan, insanın niyet ederek Allah rızası için yaptığı her türlü güzel davranışı ifade eder. Bu amellerin geçerli olması için iman, samimiyet, Kur'an ve sünnete uygunluk ve insanlığın faydasını gözetmek esastır. Kehf suresinin yüz yedi ila yüz on ayetlerinde, Allah'a inanıp salih amel işleyenlerin Firdevs cennetleriyle ödüllendirileceği bildirilmiş, imanla güzel davranışın birlikte insanı kurtuluşa götüreceği vurgulanmıştır. Bu surede geçen Firdevs cenneti, cennetin en yüce derecesi, ilim, al.